Sevgili çocuklar, ben Merkez Kreş'ten Kübra Öğretmen. Bugünkü uzaktan eğitim dersine sizlere ben eşlik edeceğim. Bugün rakam ve nesne birleştirme oyunu oynayacağız. Ben materyal olarak rakam ve legoları kullandım. Dilerseniz siz anne babalarınızdan yardım alarak küçük not kağıtlarını bu şekilde bir, iki ve üç, yani birden ona kadar sayıları yazıp e, oyunu oynayabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Ben aklımdan bir rakam tutuyorum ve o rakam kadar legoları diziyorum ve sekiz diyorum. Hep birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Diğer rakamım altı olsun. Yine hep birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bir sonraki rakamım bir olsun. Diğer rakamım dört olsun. Hep birlikte sayalım. bir, iki, üç ve dört. Bir sonraki rakamım üç olsun. bir, iki ve üç. Evet çocuklar, şimdi sizlere bir sorum olacak. Hangi rakamın legosu daha uzun? Evet, sekiz dediğinizi duyar gibiyim. Peki hangi rakamın legosu daha kısa? Evet, bir dediğinizi duyar gibiyim. Doğru bildiniz. Evet çocuklar, Kartal Belediyesi Kreş Müdürlüğümüzün bir sonraki videosunda görüşünceye kadar sevgiyle kalın, evde kalın ve hoşça kalın çocuklar.